Ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın ya da kimisi ya ben zaten oy veriyorum gereğini yapıyorum ya da işte e, burada örgütlenmede geliyorum gidiyorum çalışıyorum e, bu da benim için yeter diyenler var ama yetmiyor arkadaşlar. Gerçekten yetmiyor. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Evet, eksikliklerimizi kapatacağız ama tek başımıza bu iş olmaz. Sayın Muhtarım eleştirdi, tekrar söylüyorum, aldım başımın üstüne koydum. Bununla ilgili çok ciddi çabalıyoruz. Söz verdiğimiz şeyleri yapmak adına, gidemediğimiz yerlere gitmek, gittiğimiz yerlere bir daha bir daha gitmek adına inanın o kadar çabalıyoruz ki. Salı, çarşamba, perşembe biz Ankara'dayız. Perşembe günü genel kurul bitiyor. Gece ikide ya da üçte bitsin hiç fark etmez. Ya da beşte bitsin. Hemen atlıyorum arabaya ve Kocaeli'ye geliyorum. Hani orada kalayım, dinleneyim, sabah dinlendikten sonra yola çıkarım bile demiyorum. Hatta arabayı kullanan arkadaşım ofiste uyuyor. Sırf yolda rahat arabayı kullansın diye ofiste birkaç saat uy- uykuyla bizi Kocaeli'ne getiriyor. Neden? Bir sonraki gün, cuma günü hemen birkaç saat dinlendikten sonra yine program yapalım, çalışalım diye. Haziran seçiminden sonra söz vermiştim bir esnaf arkadaşa. Seçimin hemen ertesinde kazansak da kaybetsek de sonuç ne olursa olsun kazanırsak buraya geleceğim, sizinle kutlayacağım. Kaybedersek yine geleceğim ve üzüntümü sizinle paylaşacağım dedim. O sabah daha seçimin hemen ertesi sabahı o esnaf arkadaşın kahvaltı sofrasında aldım soluğu ama bunu bile eleştiren arkadaşlar oldu. Sözümü tutmak adına yaptım bunu. İçim kan ağlaya ağlaya yaptım seçim sonuçları nedeniyle. Ama sözümü tutmak adına yapmam gerekiyordu. Her gün hemen hemen bir ilçede zaman geçirmeye çalıştık. Üç vekilimiz, üç vekille birlikte ve e, yönetici arkadaşlarımızla birlikte. Tabii çok kısa bir süre sonra maalesef biliyorsunuz hemen seçim kararı alındı ve yeniden seçim atmosferine dönüldü. Seçim geçti, bir Kasım'dan bu yana daha bir sene bile olmadı ama inanın dinlenmeden devam ediyoruz. Yetişebiliyor muyuz? Yetişemiyoruz arkadaşlar. Yetişmemiz mümkün değil. iki milyonluk nüfusun olduğu bir kentte her sokağa sadece bir kere girmeye kalksam inanın üç yüz günde bir ediyor arkadaşlar. Yani senede bir kere anca bir sokağa girebilirim. İşte bunun için sizlere, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, hısmınıza, akrabanıza, herkese ihtiyacımız var. Engin arkadaşımız bir şey söyledi. Engin Akpınar, e, pardon Erhan Akpınar. Ya gideceğiz tamam, kapıları çalacağız ama ne anlatacağız? Aslında anlatacak o kadar çok şey var ki.
Bakın mecliste yasalar geliyor. Çok önemli yasalar geliyor. Bir sürü yasa, şimdi hemen aklıma gelenlerden söyleyeyim. Ne geçti? Kölelik yasası geçti. İşçilerle ilgili yasa geçti. Ve biz olur da örgütümüzde emekçi arkadaşlarımız takip edememiştir diye, bakamamıştır, okuyamamıştır, televizyon seyredememiştir ya da okusa da belki anlamakta zorlanmıştır diye hemen yerel basına çok sade bir dille o yasa ne getiriyor, ne götürüyor mutlaka beyanatta bulunuyoruz. Hiçbir şey yapamasak basın metni gönderiyoruz. Yereldeki arkadaşımız da ulusal basını okuyamamışsa diye en azından yerelden öğrensin istiyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü burada örgütteki arkadaşlarımız fabrikada çalışıyorsa kendi fabrikasındaki işçi arkadaşlarına bu yasanın onun hayatına ne getirecek, ne götürecek bunu anlatsın diye bunu yapıyoruz. Ya da sahadaki çalışan arkadaşlarımızın, ki burası emekçi bir kent, işçinin yoğun olduğu bir kent, bu vesileyle birçok işçiye bakın A K P sizin haklarınızı nasıl gasp ediyor diye gitsin propaganda yapsın diye biz bu metinleri gönderiyoruz. Geçen hafta Maarif Yasası geçti. Yurt dışındaki eğitim sistemini Türgev tandanslı bir vakfa Milli Eğitim Bakanlığı tüm yetkilerini devrederek bir yasa çıkarttı. Bununla ilgili ciddi muhalefet ettik. Ciddi mücadele ettik. Sadece muhalefet etmekle kalmadık. Yeri geldi o komisyonlarda yumruk yumruğa. Bakın biz kadınlar bile o kavgaya girdik. O derece. Ve yerelde bunu örgütümüze aktarmaya çalıştık. Özellikle ben bu iletişim noktasına da çok dikkat ediyorum. Bilmiyorum kaç kişinin e, sistemde kayıtlı mail adresleri ya da partilere bildirilen mail adresleri kullanılıyor. Önemli gördüğüm konuları mutlaka mail atıyorum örgütüme. Mail de yetmiyor, meclis üyelerime, ilçe başkanlarıma, kadın kolu ve gençlik kolu başkanlarıma mesaj atıyorum. Diyorum ki şu konuda bir önergemiz var, şu konuda bir basın metnimiz ya da şu konuda bir söyleyecek şeyiniz varsa lütfen bize geri dönüş yapın diye. Bu tür konularda en az seksen doksan kişiye mesaj atıyorum. Bana dönen ya bir kişi ya iki kişi oluyor. İzmit ilçede daha seçilir seçilmez mahalle temsilcileriyle bir toplantı yaptık. Rica ettim. Bunu çok önemsiyorum dedim. Ben de mahalle temsilciliğinden gelen bir arkadaşınızım. Kapı kapı çalışmış, emek vermiş, naçizane e, sizin arkadaşınızım. Rica ettim, dedim ki seçim dönemlerinde sadece kapıyı çalmakla, hu hu biz geldik, nasılsın, iyi misin, ya bak biz senin için şunu yapacağız, bak biz senin için bunu yapacağız demenin Oy kazandırmak anlamında hiçbir katkısı yok. Hiçbir faydası yok. O insanla gönül bağı kurmadan, o insanın iyi ya da kötü gününde birlikte olmadan, en azından seçim olmadan, kapısını çalmadan, bir halini hatırını sormadan bizim o insana muhteşem projelerde anlatsak oy kazandırmaya yetmiyor dedik. O yüzden lütfen insanların düğünleri mi var, doğumları mı olmuş, cenazeleri mi var? Ne olur bildirin bize dedik. İlçeler atlayabilir, başkanlar atlayabilir, eksik kalabilir, ihmal edebilir ya da yapmayabilir. Telefonum herkeste on beş senelik telefon numaram hiç değişmedi. Mecliste de aynısını bildirdim. Hepinizde olan numara. Her mesajda da numaramız yazıyor zaten. Lütfen mesaj atın dedim. Bakın bana o günden bu yana mesaj atan çok az mahalle temsilcisi var. Şimdi burada kendisi oturduğu için söylüyorum. Hakan Bey, Hakan Çakar. Daha yönetici olmadan önce bana mutlaka diyelim bir arkadaşının çocuğu mu oldu? Vefatı mı var? Bana hemen mesaj atıyordu. Hala da devam eder ve ben mutlaka ararım. Aradıktan sonra da geri dönüş yaparım. Ulaştıysam ulaştım derim, ulaşamadıysam da aradım ama ulaşamadım derim. Maalesef bu konularda biraz eksiyiz ya da hep birbirimizden bekliyoruz. Lütfen bu konularda biraz daha birbirimizi anlamaya, birbirimizi anlatmaya, politikaları tabana yayma noktasında daha fazla emek vermeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Geçen seçimlerde en dinamik projemiz neydi? Emekli ikramiyesiydi. Bakınız arkadaşlar, bir araştırmada emekli ikramiyesini duymayan, hiç evine bu projeden bir kelime kelam girmeyen yüzde on dokuz oranında emekli varmış arkadaşlar. Kim anlatacak bunu? iki milyonun evine ben girebilir miyim? İlçe başkanı, ilçe başkanı tek başına girebilir mi? Ne yapacak? Genel başkan yetmiş sekiz milyonun evine mi gelecek? İşte bunları bize anlatacağız arkadaşlar. Biz yapacağız. Son dönemlerdeki yasal düzenlemeler, çemberin nasıl A K P tarafından daraltıldığı, nasıl bir kumpasla karşı karşıya kaldığımız, dokunulmazlık olayları, operasyonun sadece H D P amaçlı değil, asıl amacın Cumhuriyet Halk Partisi'ni sıkıştırmak olduğunu, bunları bas bas bağırıyoruz. İşte biz o kapılara gittiğimizde bu sandık esası örgütlenmesini çok önemsiyorum. Bu sandık esası örgütlenme öncelikle vatandaşı tanımaya, yan komşumuzu tanımaya, üst komşumuzu tanımaya yarayacak. Ama aynı zamanda onu tanıdıktan sonra onun dilini, yaşam biçimini, onun Nasıl bir yaklaşımda bulunursak bizi daha rahat anlayabileceğini öğrendikten sonra işte bu politikaları bizler, sizler anlatacaksınız arkadaşlar. Ama bunun için çoğalmaya ihtiyacımız var. Daha fazla insana ihtiyacımız var. Evet, eksikliklerimizi söyleyeceğiz, yanlışlarımızı söyleyeceğiz ama açığı da gene birlikte kapatmamız gerekiyor. Dün akşam Kandıra'daydım. Kandıra'nın en uzak köyü. Merkeze de en uzak köylerden bir tanesi. Ama seçmeni en fazla olan köy, bize de en az oy çıkan köylerden bir tanesi. beş yüzden fazla insan vardı iftar. Orada gelenekselleşmiş muhtarın ve ahalinin birlikte imece usulüyle verdiği bir iftara katıldım. Beni davet eden partili olmayan muhtardı. Ve ısrarla davet etti. Partili olmayan muhtar. O davet üzerine gittim ve oradaki insanlarla öyle güzel bir bağ kurduk ki siyaset konuşmadık. Hiçbir şey konuşmadık. Sadece günü paylaştık, anı paylaştık, maneviyatı paylaştık, güzel bir iletişim kurduk. Ve bir dahaki seneye şimdiden herkes gelip elimi sıkıp beni davet etti. Belki geçmişte çok az gittiğimiz, belki hiç gitmediğimiz bir yerdi. Orada partililerimiz olmasına rağmen partili olmayan muhtar davet etti beni. Partili muhtarlarımız var. Birçok mahallede artık gelenekselleşti. Herkes iftar veriyor ya da ne bileyim etkinlikler oluyor, bir şeyler oluyor. Ama hiç beni arayıp da ya vekilim hadi gel şuraya da seninle birlikte gidelim diyen olmadı. Partili muhtarlarımdan ne yazık ki. Dün ben üç saatimi boş geçirdim. Aman boş kalmasın diye de gidemediğim e, açılışlar vardı. Onlara hazır fırsatım oldu diyerek gittim. Keşke, bilmiyorum Sayın Muhtarım ayrıldı mı Selahattin Muhtar? Burada mı? Ayrılmış sanırım. Keşke muhtarım dün o cenazelerde beni arasaydı. Ben koşa koşa giderdim. Olabilir, ilçe başkanım gidemeyebilir. O anda düşünemeyebilir, görevlendiremeyebilir ya da yapmak istemeyebilir. O da onun tercihidir. Ama birbirimizi her şeyde arıyorken bu tür şeyde de arayabilmek çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Son dönemlerde gerçekten şu anda A K P'nin cezalandırma siyasetiyle birlikte siyaseti kullanarak herkesi köşeye sıkıştırma, örgütlü toplumu yok etme, sokaktan çekme, alıkoyma, faşist politikalarının daha da ağırlaştığı bir dönemdeyiz maalesef. Bugün, işte dün yaşanılanlar, terörü nasıl övdüklerini hepimiz biliyoruz. Teröristleri nasıl övdüklerini bugün dahil olmak üzere biliyoruz. APO'ya nasıl metiyeler düzdüklerini, T C'yi nasıl tabelalardan indirdiklerini, milliyetçiliği nasıl ayaklar altına aldıklarını, İmralı'yı nasıl su yolu yaptıklarını hepimiz kendi gözlerimizle izledik, gördük. Ama şimdi bir bakıyorsunuz birdenbire Cumhuriyet Halk Partisi'ni terörist ilan ettiler, terörle yan yana getirdiler ama en hızlı, en iyi milliyetçi onlar haline geldiler.
Arkadaşımıza, kahvedeki vatandaşa, mahallelimize bunları anlatacağız. Bu İDO yolsuzluğunu yapanların başbakan olduğu, Akbil yolsuzluğunu yapanların cumhurbaşkanı olduğu bir ülkede kumpaslarla, siyasi kararlarla, yargı kararlarının siyasi iktidarın gücüne göre şekillendiği bir dönemde siyasi kararlarla Sefa Sirmen gibi bir ismin bugün içeride olması herhalde çok şaşılacak bir şey değil. Ben şaşırmıyorum. Ve yarın sıra hepimize gelecek. Bakın biz bir yürüyüşe katıldık. Neden? Bir milli, hadsiz bir Milli Eğitim Müdürü Milli Marşı, onuncu yıl marşını yasaklayıp biz asıl marşları Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iki bin yirmi üçte yazacağız dediği için, sokağa çıkan partilimizi polis tartakladığı için, milletvekilimizin direkt gözüne hedef alarak biber gazı sıkan polisleri ve iktidarı, iktidar zihniyetini, kindar nesil yetiştirmek üzere kendini görevlendirmiş tüm bu konudaki zihniyeti eleştirmek, protesto etmek ve engellemek adına gittik. Orada altı üstü bir yürüyüşe katıldık. Protestomuzu gösterdik. Hemen ertesi gün valilik ne yaptı? Bize soruşturma başlattı. otuz milletvekiline bugün soruşturma başlattı. İşte bakın biz bunları anlatacağız. Orada biz mi haklıyız? Yoksa gerçekten ülkenin milli değerlerini yok etmeye çalışan, milli birliğini bozmaya çalışan, nifak tohumları ekmeye çalışan, vatandaşı birbirine kırdırmaya çalışan iktidar mı haklı? İşte bunları anlatacağız arkadaşlar. Ne anlatacağız? Buyurun, bir sürü malzeme var. Neden dokunulmazlıklarını kaldırdıklarını anlatacağız. Gidiyoruz S T K'lara. Ya ama işte biz hani bazen eleştiriler de geliyor. Sizinle göründüğümüz zaman bize hemen baskı geliyor. Ya da biz, öğretmenler söylüyor bazen. Diyor ki ben okulda çocuğa azıcık atıyorum laikliği anlatsam hemen ertesi gün baskı geliyor diyor. Siz siyaset yapıyorsunuz diyor. Biz korkuyoruz diyor. İşte biz sizi o yüzden seçiyoruz. Bizim korktuğumuz şeyi siz anlatın diye. Peki biz ne durumdayız şu anda? Dokunulmazlık dendiğinde aa ne gerek var canım, milletvekillerinin dokunulmazlığı mı olur? Korkmayalım, kalksın. E onun korktuğu şeyi ben anlatayım diye beni seçiyor. Benim bunu anlattıktan sonraki güvencem ortadan kaldırılıyor. Bir sonraki gün anlatıp anlatamayacağım, nerede olacağımın garantisi yok. Ve biz bu şartlarda, ağır faşizmin şartlarında siyaset yapmaya çalışıyoruz. Vatandaşa neyle karşı karşıya olduğumuzu anlatmaya çalışıyoruz. Sayın Ali Hocam çok güzel bir şey söyledi. Ben de bunu sık sık e, dillendiriyorum. Bundan on yıl öncesinde, sekiz yıl on yıl öncesinde hep bugünleri anlattık aslında. Bugünleri hep söyledik.
Neleri yapacaklarını, nelere kadar cesaret edebileceklerini hep söyledik. Bizim kitlelerimiz de dahil olmak üzere ne söylediler bize? Hadi canım o kadar da değil. Bakın buyurun, hadi canım o kadar da değil denilen her şey gerçek oluyor. Bizim daha cesurca, daha korkmadan bunları tane tane, pozitif bir dille, kavga etmeden, vatandaşın da derdini, yaşam koşullarını, sıkıntılarını bilerek, anlayarak, onlara dokunarak, dokunmadığımız el bizim değildir, gitmediğimiz yer bizim değildir mantığıyla hareket ederek çalışmak zorundayız. Onun ötesinde Sayın Başkanım, değerli divan, sizden bir ricam var. Şu anda herkes Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok şey bekliyor. Partili olsun olmasın, oy versin vermesin, çok şey bekliyor. Aydınlar dahil olmak üzere öğretmeni, doktoru, mühendisi oturduğu yerden sadece bekliyor Cumhuriyet Halk Partisi çalışsın, sahada mücadele etsin. Üç kişi beş kişi çok önemli değil. Ama kendi görevlerini de unutuyor bazıları. Nedir? Toplumu aydınlatma görevleri var bu insanların. Biz bu insanları sokağa çıkarmak zorundayız. Ama bunun için sivil toplum örgütlerinde harekete geçirmek zorundayız Sayın Başkanım. Bu konuda özellikle sivil toplum örgütlerine gittiğimde rica ediyorum, talep ediyorum, yeri geliyor sitem ediyorum, eleştiriyorum. sekiz yüz üyeniz varsa siz bunu dışarıya çıkaramıyorsanız benden nasıl dışarıya çıkarmamı bekliyorsunuz diyorum. Hak veriyorlar. Ama onlara da bizim yardım etmemiz lazım. Onların da daha cesurca sokakta bize destek olmalarına ya da yeri geldiğinde bizim onlarla birlikte iç içe olmamıza bir alan oluşturmamız lazım. Sivil toplum örgütlerinin kitlelerini, yöneticilerini değil, üyeleri olan kitlelerini dışarıya çıkaramazsak, dışarıya çıkarmaları konusunda onları harekete geçiremezsek, harekete geçirecek mekanizmaları biz sağlayamazsak, üzgünüm ama biz politikalarımızı bir yere kadar anlatabiliriz. Şu anda ülke yangın yeri. Özellikle bunu üstüne basa basa altını çize çize söylüyorum. Tam sokağa çıkma yasakları bitiyor. Biz hemen nerede özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bu konuda sıkıntı varsa hemen bir ekip görevlendiriyoruz. Ee, oraya yerinde incelemeler yapmaya çalışıyoruz. Bu böyle oturduğu yerden hani vuralım, kıralım, öldürelim ya işte orada öyle değil ama böyle. İnanın gördükten sonra insanın bütün fikirleri değişiyor. Cizre'deki sokağa çıkma yasağından sonra hemen bazı arkadaşlarımızla birlikte bölgeye gittik. Ben de gittim. Hatta giderken tam o gün e, yol üzerinde bir patlama oldu. Yine şehitlerimiz vardı. Yol değiştirdik. İdil üzerinden gidelim dedik. İdil üzerinde yolun hemen çok az bir mesafede hala bir bölgede çatışmalar sürüyor. Tank, top, her şey. Tabii ki P K K terör örgütünde de aynı ağır silahlar. Çatışma bölgesinin oradan askeri araçların eşliğinde inanın zor geçtik.
Cizre'ye vardık. Cizre'de birkaç sokak ötemizde operasyonlar sürüyor. Havada kurşunlar uçuşuyor. Biz diğer sokaklarda inceleme yapmaya çalışıyoruz. Ama insanlar da yine normal hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Bir yandan çocuklar burada oynuyor. Öbür sokaklarda hala çatışmalar sürüyor. Terörle mücadele adı altında. Doğu ve Güneydoğu maalesef kaynıyor. Ve buradan göründüğü gibi değil. A K P'nin medya kuşatması altında yandaş medyayla bu tarafa servis ettiği gibi ve siyasi propaganda amacıyla servis ettiği gibi değil. Bambaşka bir dünya var orada. Çok ciddi bir ayrı, ayrımcılık yaratılmış. Artık insanlar birbirine düşman olmuş. Aidiyet duygusunu kaybetmiş. Ve çok daha başka politikalara, barış adına hayata geçirilecek başka politikalara ihtiyacımız var. Günlük çatışmalarımızı, söylemlerimizi, eleştirilerimizi yapacağız. Ama bu gerçekleri de bilerek, tarihi sorumluluğumuzun da farkına vararak ne olursunuz siyaset yapalım. Sahada bunları anlatalım. Ülkenin nasıl bölünmenin eşiğinde olduğunu, nasıl ufacık bir kıvılcımla nelere mal olabileceğini, Suriye gibi olabilmenin bugün eşiğinde olduğumuzu ne olur anlatalım vatandaşa. Bakın çözüm süreci dediler, ölüm sürecine döndü şu anda. Onların kefenlileri ölmüyor ama. Gene sıradan vatandaş ölüyor. Bunları anlatalım. Dün şehit cenazelerinde yuhalananlar onlardı. Bugün birdenbire bizim genel başkanımızın ana muhalefet liderinin önüne mermi bırakacak hadsizliğe kadar geldi iş arkadaşlar. Neden bu noktaya geldi? Çünkü algıyı çok iyi yönetiyorlar. Bakın size şimdi bu teröristleri ziyaret etme mevzu vardı ya. Akademisyenleri, Can Dündar'ı, Erdem Gül'ü biz ziyaret ettik diye, teröristleri ziyaret etti diye hemen bir propaganda çalıştırdılar. Ve işe yaradı mı? Maalesef halk duyduğuna e, hiç sorgulamadan inandığı için hemen işe yaradı. O akademisyenler barış metnini onaylarız onaylamayız. İçerisinde muhalefet ettiğimiz şeyler var. Bunu cesur yüreklilikle söyledik zaten. Ama bir metne imza attı diye akademisyenlerin apar topar kumpasla, ki geçmişteki kumpas davalarının bugün nasıl çöktüğünü hepimiz biliyoruz. Geçmişte terörist dediklerinin bugün nasıl dışarıda olduklarını da biliyoruz. Şimdi aynı şeyi akademisyenler için yapıyorlar. Peki geçmişte kendileri ne yaptı, kendi akademisyenleri?
Mesela Ahmet Davutoğlu, bir önceki başbakanımız. Ne diyordu? Ulus devlet ayrıştırıcıdır. Ulusçulukla hesaplaşma zamanı geldi. Bana Serok Ahmet diyorlar dedi. Ahmet Davutoğlu kim? Bir profesör. Beşir Atalay, Öcalan'ın mesajları bizim de düşüncemizdir. Apo'nun düşüncelerine aynen imza atan Beşir Atalay kimdir? Profesördür. Yalçın Akdoğan, Öcalan kendisi için bir şey istemiyor. Öcalan'ın farklı bir bakış açısı var, olayları okuma kabiliyeti var, tecrübesi var. Öcalan'ın mesajları hassasiyeti yansıtıyor. Peki Apo'yu, bebek katili dediğimiz birini bu derece öven biri kim? Doçent. Yasin Aktay, Türk yoktur diyor. Öcalan dünyanın geleceğini iyi okuyor diyor. A K P milletvekili. Kim? Profesör. Orman Bakanı Veysel Eroğlu, eski. yirmi beş şehit morgda yatarken ne diyor? Hindistan'da, Pakistan'da olur böyle şeyler. Kim bu adam? Profesör. En son Cumhurbaşkanı. Daha bir sürü var da çok sıcak biliyorum, sizi sıkmak istemiyorum daha fazla. En son ne diyor Cumhurbaşkanı? Teröristler kadar onurlu ve gururlu olmazsak diyor. Böyle bir cümle kuruyor. Bunları söyleyen akademisyenler, işte bu profesörlere o kenarda aman bir şey olur mu diye tetikte bekleyen savcılar hiçbir şey yapmazken kumpaslarla karşı karşıya kalan maalesef masum insanlar bugün hapiste, cezaevlerinde ya da soruşturmalarla karşı karşıya ve biz onları ziyaret ediyoruz diye biz terörist oluyoruz. İşte ne anlatacağız arkadaşlar? Böyle bir algı yönetimiyle karşı karşıya kaldığımızda biz işte bu akademisyenleri anlatacağız vatandaşa. Ama inandırarak anlatacağız. Ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz çok önemli. O yüzden de en önemli şey önce insana dokunmak, önce gönlünü almak, önce gönül bağı kurmak. Ondan sonra da bu ülke nereden nereye gidiyor? Gece yarısı çıkan kanunlarla bu ülkeyi nereye sürüklüyorlar? Bunları anlatacağız arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yargı paketi geliyor. Yargı paketi zaten kendi cemaatleri vardı. Şimdi tamamen o ne istediler de vermedik, ne istediğinizde vermedik dedikleri cemaati temizlemeye çalışırken kendi cemaatlerini kurmak, yargıyı siyaseti kullanarak dizayn etme çabasının hukuk versiyonu. Hani diyorlar ya, fiili durumu hukuklaştıralım, yasalaştıralım. Önce fiili durum yaratıyorlar, ondan sonra da bunu yasal düzlemde halletmeye çalışıyorlar. İşte onun bir paketi daha geliyor önümüzdeki hafta.
İşte önümüzdeki hafta buyurun yapın program, bunu sahada anlatın. Peki bunu biz kiminle anlatacağız? Bunu hukukçularla anlatacağız. Öğretmenlerle ilgili, eğitimle ilgili bir şey olduğunda kiminle anlatacağız? Öğretmenlerle anlatacağız. Tıpla ilgili bir şey çıktığında, bir yasal düzenleme, bir haksızlık, bir hukuksuzluk, bir hak gaspı olduğunda kiminle anlatacağız? Doktorlarla anlatacağız. İşte o zaman bize düşen ne? İlçemize, bizlere bu örgütlenmeleri sağlamak, bu insanları harekete geçirmek, bununla ilgili çalışan kitle örgütlerini mutlaka göreve davet etmek ve onların eylemselliğini desteklemek. Bunu yapamazsak, üzgünüm ama hangimiz kapıyı çaldığımızda, şimdi bizim kadın kollarımız hukukçu olmadığı takdirde anlatabilir mi yargı paketini? Anlatamaz. Doktor değilse anlatabilir mi doktorların yaşadığı sıkıntıları? Anlatamaz. İşçi değilse çıkan kölelik yasasını anlatabilir mi? Nasıl cebinden ne kadar çıkacağını anlatabilir mi? Eğer bir hesap uzmanı değilse anlatamaz. İşte bizim bunlara ihtiyacımız var. Hani yapalım, çok çalışalım, şunu da yapalım ama nasıl yapalım? Nasıl yapalımı da buralarda konuşalım. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biliyorum uzattım ama bunları da söyleme gereği hissettim. E, affınıza sığınarak sabrınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Çalış